Gidin buradan pampalar
dedi. Sonra üstümüze gelmeye başladı bu şekilde böyle. Saçları yerlere kadardı. Yüzü yoktu. Hiçbir şey görünmüyordu yani. Sadece bu şekilde geliyordu. O geliyordu biz kaçıyorduk. O geldi biz kaçtık. O geldi biz kaçtık. O ne lan? Ana! Hey! Bak işte burada herhalde. Burada. İstediğim burada.
Siz hangi filmi anlatıyorsunuz ya? Hı?
Birazdan görürsünüz hangi film olduğunu yani. Anında bu yarım. Bütün her şeyi, ne olduysa kameraya kaydet yani. Aç lan kamerayı da izlet de görsünler Samara'yı. Kamerayı, kamerayı aç, kamerayı.
Ben kamerayı kızdan kaçarken düşürmüşüm ya.
Hı? Hı? Ulan her şey yarım senin ya. Nasıl göstereceğiz şimdi millete Samara'yı?
Hadi be hadi. Bir şeyi beceremediniz, küçücük bir kızdan tırstınız. Yeni yeni yalanlar uyduruyorsunuz ya. Hanife hadi gel yatalım biz.
Tamam. E, ey madem, bağda müsaade. Haydi siz de yatın, koskoca adamlara böyle de safsatalara inanmayın. Haydi, haydi.
Ulan.
Ne oldu?
Ben de senden yatacağım.
Tövbe! <laughs> Yeni yeni icatlar çıkarıyorsunuz.
Ana şaka etmiyorum. Vallahi korkuyorum. Hadi iyi geceler, yürü.
Ey madem haydi gel sana salonda yatak yaparım haydi.
Tırsak. Zavallı.
Seferim. Haydi kocam sen de bir ılık duş al. Haydi öyle yat. Hadi canım kocam.
Duş mu? Haydi delirdin mi? Ne duşu ya? Ben banyonun içine giremem yani. Orada koskoca küvet, koca bir delik var. Hadi o delikten beni çekip alırsa diyorum, vardı diyorum. Samara gerçekti diyorum. Al lan. Al işte anlat hadi bak ne hale düştüm.
Ee, ne zaman gidelim eve?
Ya anlamı ne? Allah Allah ben eve meve girmem bir daha. Bitti benim işim. Ev mev yok.
Ee, ne yapalım? Saçma sapan konuşma. Biz ödülü almayak da başkaları mı konsun ödülün üstüne?
Ee, tabii. Biz almayak da tam beş yüz bine ah babalar mı konsun?
Vallahi kim nereye konarsa konsun. Ben hiçbir yere konmuyorum. O eve de hiçbir şekilde girmiyorum. Bitti.
İyi tamam. Biz de Nahideciğimle giderik. Onunla beraber bölüşürük parayı.
Ah, orada duracaksın amca. Hamile ya bu. Saçmalama, hiçbir yere gönderemem ben karımı.
İyi daha iyi. Ben tek başıma gider alırım. Para bölünmemiş olur. Leonpar. Sen adresi biliyorsun değil mi?
He, bileyim. Ama öyle bir eve hayatta tecrübesiz biriyle girmem. Küçük Matilda'm yoksa ben de yok. Gideceksen tek git.
İyi tamam. Bana konum atarsınız bana.
Nein amca, nein. Hiçbir yere gidemezsin. Aklın sıra kocamın zaaflarından faydalanıp parayı tek başına indireceksin değil mi?
Kızım senin kocan korkak tırsak bir adamsa benim ne kabahatim var?
Sefer, sen de gideceksin.
Nahide, daha üstüme gelme. Benim için o ev bitmiştir.
Ben de evlat kuşumuza babasının kahramanlık hikayelerini anlatacaktım. Seferettin ninnileri söyleyecektim. Artık ne yapalım? Ben de babasının ne kadar korkak bir adam olduğunu anlatırım artık evlat kuşumuza.
Of tamam ya. Gidip gireceğim o eve. Ama para için değil yani. Evlat kuşum için gireceğim. Babasının ne kadar korkusuz, ne kadar haysiyetli bir adam olduğunu bilsin. Onunla bir ömür boyu gurur duysun diye gireceğim o eve. Ben Seferettin Kadıoğlu. Girerim. Oğlum, evde çalan müzik. Burada niye çalıyorlar? Ne müzik? Lan Nahide mi bu? Ne oluyor lan? Ay. Allah'ım delireceğim. Poyraz. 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 Oğlum sen mi açıyorsun müziği bak? Ol. Ay başlayacağım müziğinize arkadaş. Allah'ım yarabbim. Nedir bu ya? Niye ben? Niye ben ya? Poyraz. Poyraz. Poyraz.
Sefer.
Aa. Yumuk.
Benimle oynar mısın?
Oynarım tabii. Niye oynamayayım? Lan konuşuyor bu. Nasıl ya? Nasıl konuşuyor? Şey, konuşmana gerçekten çok sevindim. Yanıyorum!
Ne oluyor Sefer ya?
Ellerim yanıyor, ellerim!
Al iç şunu, iç, iç bir yudum, iç şunu.
İçemeyeceğim.
Ayda. Ay hocam sen rüya mı gördün ya?
Lanetlendim. Gerçekten lanetlendim. Uykumda bile rahat vermiyorlar. Muhtemelen musallat olundum yani. Musallat oldular bana bunlar.
Aa, dur, dur. Ay Sefer dur ya.
Buraya dökülmüş su.
Sağ musallat olanları kanatırım ben. Ah canım kocam benim, gel.
Şu an, haydi şu an. Şu an hiç yani. Haydi dur bir dakika dur tamam. Yanlış anlama da ben yumuğa sarılıp uyumak istiyorum. Lütfen beni yanlış anlama. Nerede yumuk? Odasında mı o da? Yumuk. Yerinde mi? Yumuk. Oh burada. Ulan sıcak falan değil değil mi? <laughs> Çok şanssız bu yumuk da ya. Oh, hadi yat sen tamam. Bir daha rahatsızlık vermem inşallah. Kız bunun gözleri daha mı yan yana olmuş bu? Yumuk değil mi bu? Yumuk. Ulan burası kesik ki oradan tanıyorum. Hadi yat sen de. Böyle uzan da. Allah'ım ya yarabbim ya. Bu ne ya? Bu patlak da dedi. Bunu elektrik buradan geliyor işte. Her şeyi doğru yaptım yani. Neyini anlamadım ben. Işık yanması lazım.
Sefer. Hala bununla mı uğraşıyorsun kocam ya?
Haydi yani zaten gerginim. Niye geliyor öyle hars diye uğraşayım tabii olacak.
Ya kocam bırak şunu ya. Zaten gece de cızır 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 etti. Herhalde evin tesisatında bir problem var. Bırak bırak usta çağırırız, uğraşma.
Usta mı?
He.
Kız bir tane ampulü takmaktan mı korkacağım yani? Yapamayacağımı mı zannediyorsun yani? Yaparım ben ustaya falan neyin gerek yok.
E beceremiyorsun Sefer.
Nahide başımda tüneyip duruyorsun yani. Bir konsantre olamadım bak. Geldin becereceğim oldu her şey bağlantısı falan okey yani.
Aman iyi, ne yapıyorsan yap. İşim var zaten.
Hayret bir şey ya. Kocaya saygı falan da kalmadı yani. Bu ne ya? Niye şey... Hayret bir şey ya. E burasından işte. Abi şey... Elektrik yok ya. Orada elektrik olmazsa tabii... Oğlum değmiyor mu o ya?
Sefer, Sefer! Anam kocam ne oldu? Sefer, Sefer, evladımın babası. Anam öldün mü? Sefer, ay yaşıyor.
Sefer. Hocam, he kocam.
Sus, sus.
İyi misin?
Bir şey bana, bir şey vurdu. Bir şey gelip vurdu yüzüme karanlıkta.
Yok kocam yok yok ben vurdum sağa kendine gel diye. Ne yapacağımı bilemedim.
Haydi. Sensin değil mi?
Ee, benim ya ben ben.
Haydi niye vuruyorsun o zaman? Çenemi kırıyordun, çıkarıyordun yerine. Vurma bir de ya öyle.
Oy canım kocam çok özür dilerim canım. Ben sen kendine gel. Ay sen kendine gel diye.
Bana...
Hadi canım kocam. Kalk, kalk kocam bir, bir banyoya git bir duş al. Elektriğini alsın hadi.
Kaç watt yedim, kaç watt yedim ya.
Hadi kalk kocam kalk.
Bütün orduyu içime elektrik saldı vallahi.
Ay canım ay canım. Bana bile geçti galiba.
Hala atıyor ya vücut. Ben gideyim bir su çalayım ben. Sen dokunma sanki. Oo, hala atıyor vücut ya. Buralar falan ama. Oha! Her yerim ha. Bana bak bir daha şu perdeleri de örtme gözünü seveyim yani.
E, tamam tamam hadi. Sefer! Anam kocam! Ay, amca! Amca! Ay, bu ne hal ya?
Kızım ne oluyor ya? Ne bağırıyorsunuz ya? Ayşegül'cümle buluşmadan evvel bir iki minik dokunuş daha yapayım dedim ya.
Ee, kocama da bir iki minik dokunuş yapmışsın, bayıltmışsın adamı.
Kendi tırsaklığından bayıldı Donkov.
Zebani gibi adamın karşısına dikilirsen bayılır tabii.
Dur dur ben ayıltırım şimdi onu ya. Sefer. Sefer.
Sefer, Sefer.
Sefer. Yener. Kalk yavrum yerine yat.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aman. Yine bayıldı bu ya.
Tamam amca kaç şuradan kaç kaç. Ben ayıltırım kocamı hadi sen git.
Zihin was du willst. Sizinle uğraşamam ben.
Sefer. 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 Sefer.
Çok güzel oldu ya. Çek, çek, çek.
Çek elini.
Hay ustam kolay gelsin ya.
Ne yapıyorsunuz ya? Hayalet avcıları. Ha? Nasıl? Yüzde yüz el yapımı. Tam mavişime layık değil mi?
Fazla minnoş, fazla samimi ve sıcak. İnsanda aile kurma isteği uyandırıyor. Hiçbir tetikçiye göre değil.
Ya vallahi pam pam değil demeyeyim de yetenek abidesi ya adam. Mimarların mihenk taşı ya. Bak senin gibi ruhsuza bile hitap edecek bir şey yapmış yani. Ruhsuz Ruhi.
E, kendine haksızlık etme benim küçük Matilda'm. Ruhumun kapılarını ilk sen araladın.
Bak Ruhi vallahi damağını bir vuruşta kırarım bak. Yararım bak damağını ki. Oğlum bana Matilda falan deme lan. Düzgün konuş benimle.
Bu gerginliği akşamki yaşadığın olaylara vereyim ona göre. Üstelik dün akşam Matilda olduğunu kabul ettin.
O bir anlıktı, o bir gecelikti o.
Aa, ne oldu lan o iş? Operasyon tamam mı?
Yok. Paranormal bazı şeyler operasyona gölge düşürdü Pampa.
Nasıl paranormal şeyler? Kim yakıyormuş eşyaları?
Sa, sa, adını diyemiyorum ya. Var ya bir tane ölük böyle yoluk bir kız. O bize felaket musallat oldu oğlum. Canımızı zor kurtardık lan. Bu işe yaramaz. Çocuk çok kötü oldu ya. Bütün travmaları yaşadı, dedesini hatırladı, bütün eski vurduğu, yanlışlıkla vurduğu sülalesi falan geçti. Ya. Zor kendine geldi, sarımsakla geldi kendine. Sağ şey bu, sağ, e, sağ ile başlıyor, altı harfli, ben dilim var mı?
Harf alayım.
Harf mı? M, Sam.
Harf alayım.
Altı harfli sadece, Sama. Sama, iki harf kaldı lan, Sama. Tamam hadi R lan, sonra, sondan bir önceki harfi R. Samar, Samar.
Samart.
Samart mı? Televizyon mu oğlum Samart T V? Ne alakası var Samart? Bu vallahi bu bir şey boya dokanmış buna. Sesli harf koyacaksın lan. Ün, yani ünlü harf koyacaksın. Ünsüz koymayacaksın. Ünlü koy. A, E, O, Ü var ya onlardan birini koyacaksın.
Samare.
Tamam Samare Kuzey. Samare olsun ya.
Oğlum bana bak, siz o büyük mankenlerden falan, o oyuncak bebeklerden falan görmüşsünüzdür. Abartmayın. Ayrıca sen korku filmi bile izleyemeyen adamsın. Ne işin var gecenin karanlığında evde, böyle kötü boş evde?
Akşam bir daha gideyik. Cevher amca da geliyor. Geleceksin mi? Ha?
Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Halo yeğenlerim, halo.
Oo, amca hoş geldin.
Şön, şön, hoş bulduk. Çok güzel olmuş buraya. Ha? Bana da şöyle uygun bir eş bulduğumda böyle bir ev yapan değil mi damat?
Ayıp ediyorum amca. Ev senin köpeğin olsun. Sen o nişan yüzüğünü parmağına taktığın anda ben temeli attım. Öyle bil yani.
İyi o zaman. Hadi gidelim. Helal süt emmiş, memleket havasını ciğerlerinde özümsemiş bir hanım bulalım bana.
Amca o işler Nahide de sen çok yanlış gelmişsin.
Nahide olmuyor. Denedik. Bu işi erkek erkeğe çözeceğiz.
Beni bulaştırmayın amca.
Oğlum siz ne biçim adamlarsınız ya? Ya insan alır bir amcası şöyle bir gezdirir, ortamlara sokar ya.
Aa, amcacığım benim ortamım burası. Yani gelene eyvallah başımızın üstünde yeri var ama benim ortamım burası amca.
E ne yapacağım ben? He? İnşaattan mı bulacağım yani aradığım eşi?
Ee, bak doğru dedin. Burası hiç uygun değil. Senin böyle arkadaş çevresine ihtiyacın var.
Oğlum oturduğum yerde nasıl çevre yapayım lan ben? Ha? Hadi bana çevre yapalım o zaman. Hadi bana çevre yapalım.
Ee, vallahi ben tetikçülükte çok yeniyim. Hiç öyle bir arkadaş çevrem yok.
Ne? Bir, <laughs> Ben, benim yani istavrit, hamsi böyle arkadaşların olmasını istiysen <laughs> gel benimle takıl. Benim sosyal ortamım hep balık.
Vay arkadaş, vay arkadaş ya. Ya ordun ne kadar değişmiş ya ben yokken. Ha? Ne kadar değişmiş yani. Yok mu şöyle oğlum güzel bir lokal, bir gazino falan böyle hatacak bir eş bulacak amcağıza?
Yani benim gidebildiğim tek yer kıraathane. Nahide'den alabildiğim izin o kadar. Hayır gel kıraathaneye diyeceğim de orada hep bütün arkadaşlarım benim <laughs> kaptan. Kaptanlarla da pek anlaşabileceğim. <laughs>
Bana bak Sefer. Ya ba boyu boyuma, huyu huyuma bir eş bulun ya da ikametgahımı üzerine alın.
Ne alaka ya?
Benden söylemesi oğlum. Bana eş bulamazsanız sonsuza kadar tepenize çökerim, haberiniz olsun.
Niye ben ya?
Hoş bulduk. Oh, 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 oh. Ortama bak be. Aferin lan. Güzel yere getirdin beni. Burada mutlaka bir kısmet çıkar bana. Gut gemacht, gut gemacht. Aferin sana.
Amca bırak ben gideyim. Ben alışık değilim böyle yerlere yani. Çıkıp gideyim ben ya.
Hangi masada basıldığından beri alışık değilsin lan?
Sümme aşağı nasıl laflar amca onlar ya? Ben hanımına yani sadık bir insanım. Lütfen.
Oo Sefer Reis, sen buralara gelir miydin ya?
Vardiyalarınız çakışmadıysa.
Tövbe yarabbim. Ee, Hamdi ne yapıyorsun? İyiyim sağ ol. Oğlum ben gelmedim. Yokum yani şu an. Sakın ben buraya gelmedim yani.
Anladım abi.
Hamdi. Hamdi mi? Hamdi. Bak canım bize şöyle güzel bir masa ayarla Hamdi. Böyle ikiz dağları sıra sıra gören iyi bir masa ayarla bize, manzarası güzel olsun canım.
Ben sizi böyle alayım efendim, buyurun.
Oraya mı diyeyim? Tamam. Sağla gireyim de bereketi kaçmasın.
Tövbe yarabbim ya.
Ne alırdınız efendim?
Ben sarışın tercih edeyim Hamdi. Ha, şunu alıp çıkayım ya.
Anlamadım.
Ah, e, ah, Alaman şakası oğlum sen ne anlayacaksın? Biz bir şey istemiyoruz. Hadi canım sen git Hamdi sağ ol.
Hamdi canım bize şu e, müessesenin ikramlarını önden getir, biz sonra siparişi veririk ya. Hadi.
Anladım.
Nasıl taktik ama?
Ben hayatımda böyle beleşçilik görmedim. Tebrik ederim amca. Cimri ya.
Ee, getirdin bizi buralara. Hadi tanıştır birileriyle.
Saçma sapan konuşma amca. Ne diyeceğim? Çocuk gibi elleri tutuşturup hadi arkadaş olun mu diyeceğim.
Of. Of, of, of şu güzelliğe bakar mısınız ya? Nasıl oynuyorlar bak.
Amca baktırmadan göster, baktırma gözünü seveyim yapma ya.
Saat üç yönünde. Saat dokuza bakayım lan. Saat üç yönünde diyeyim. Ne? Tanıyın mı? Bir gidip halo deyin mi?
Amca, Özge, o, Özge Hanım yeni taze nişanlı o. Amca gözünü seveyim.
Özge Hanım mı?
Evet.
Nişanlı mı?
Evet.
Şu deri pantollu.
Beni de baktırtıyorsun böyle, ayıptır ya.
Gidip bir halo deyin mi?
Amca, aa, yo evli o, bizim Murat'la evli ya.
Gaye mi? Murat'la.
Evet.
Burada da herkes bir şeysinin bir şeysi ya. Adliyeye gideydik keşke.
Ne alaka adliye?
Orada evli giren boşanmış çıkıyor oğlum. Orada şansım daha çok olurdu.
Hakikat pes ya. Bunlar nasıl hesaplar? Bunlar ne yaşadın sen ya? Nasıl bir hayat yaşadın sen ya? Allah'ım yarabbim.
Anam. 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 Anam, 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 anam. Şurada oturuyor bir tane yalnız başına. Hayatının aşkını bekliyor. Lan oğlum o ne?
O kim ya? Onu hiç görmedim ben. Nait. Amca.
Alo Frau.
Of rezil olduk. Vallahi rezil olduk. Başımıza iş almasak var.
Düşürmüşsünüz.
Neyi? Neyi düşürmüşüm hay Allah.
Alyansı.
Ne? Alyans mı? İyi de benim alyansım yok ki.
İleride anlaşırsak takarız da bir tane.
Ne diyorsunuz beyefendi?
Bu zarif parmaklar boş kalmayı hak etmiyor diyeyim. Ne diyeyim, bu işler kısmet işi diyeyim. Frau.
Şöyle tanışılır mı ya insanlar? Gerçekten çok edepsiz, çok beter, çok kötü bir amcasın sen yani. Uf, baba yarısıymış amca. Neyin yarısı yani? Çeyreği bile değilsin yani. Ah baba.
Ay Allah ya. Çok rahatsız ediyor ya. Bir saniye. Ayrı ceplere koyayım çünkü şey oluyor ya, insanı sıkıştırıyor biliyor musun? Hah, şimdi rahat rahat konuşabiliriz.
Beyefendi, ne istiyorsunuz?
Güzelliğiniz karşısında kafam allak bullak oldu diyeyim hanımefendi. Ich bin Cevher. Ta Deutschlandlardan geldim. Sizin adınız neydi acaba?
Azize efendim. Azize.
Ananız bilip de koymuş.
Ee, Azize hiç merak etmeyin mi Almanyaları? Hı? Çocuk var mıydı Azize?
Ne çocuğu beyefendi? Bekarım dedim ya.
Ha iyi iyi. Bekar olmak lazım. Tabii tabii. Yani şimdi çocuk problem bilin mi? Yani evlenince Almanya'ya götürmek problem oluyor yani.
Ne? Ne evlenmesi? Kalkın lütfen.
Ha daha sakin bir yere gidelim. Orada buluşa konuşalım deyin ha. Tabii ya anlayayım seni. Nereye gidelim yani? Sen söyle. Bir saniye canım. Ne diyeyim bu evlenme işine Azize? Kardeşim bir dakika ya şurada ciddi bir şey konuşayım.
Gebertirim lan seni.
Sevgilim dur yapma.
Ne? Sevgilin mi? Bana bekarım dedin Azize. Yazıklar olsun sana.
Lan defol git. Elimi kana bulama.
Lan ne diyeyim bana bağırma lan. Schein mich nicht an. Wissen Sie, wie ich bin? Ich bin Psycho Cevher.
Küfür mü ediyorsun lan?
Lan ne diyorsun oğlum sen lan?
Amcam vardı. A- amca ne diyeyim görmedim, ayrılın, ne yapıyorsunuz ya?
Lan ne diyorsun? Adam beni mekandan kovuyor.
Niye?
Bir daha seni Azize'nin yanında görürsem gebertirim lan.
Lan al Azize'ni başına çal lan.
Bitti lan! Lan seni çorap diye ayağıma giymezsem geberteceğim seni.
Abi gözünü seveyim, yaşlı başlı adam, lütfen kusura bakmayın, gidiyoruz zaten. Gerçekten onun adına, kendi adıma özür diliyorum efendim. Afiyet olsun.
Al sana onun adını o zaman.
Hadi.
Ay dur dur. Ya.
Amca! Amca! Allah'ım yine geldik şu melanet eve ya. Kim bilir şu Samara şimdi bizi yakmak için ne planlar yapıyordur içeride ya. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Evet. Çek beni Pampa. Anons geçeceğim.
Dur. Üç, iki, bir, kayıt.
Tekrardan merhaba. Yine yeniden yanan gizemli evin sırrını çözebilmek için toplanmış bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere evdeki eş...
Ya kestik. Amca ne edin ya? Önüne geçtin, kapattın çocuğu yani. Kadrajdasın şu an.
Et et devam et hadi.
Üç, iki, bir, kayıt.
Ee, bildiğiniz üzere evdeki eşyalar kendi kendine alev alıydı. Şimdi tek...
Hallo. Ich bin Cevher. Deutschland'a selamlar, sevgiler. Korkusuz, karizmatik, bir o kadar da bekarım. Ya ver şu kamerayı ya. Ver, ver.
Al, al.
Cep Herkülü dadında çok güçlü bir personam var. Taliplerimi bekleyeyim. Al sen kamerayı al. Haydi.
Hazır mısın Pampa?
Yok, bu sefer hiç hazır değilim ben.
Haydi açayım. Açayım.
Ne oluyor lan? Kim basıyor bu dumanı?
İşte böyle bir yer burası.
Soba mı yakıyorlar burada? Kim var orada?